De aynı şekilde devam ediyor.
Şeyde gördüm ben onu, İtalya'da.
Evet, aynı işte termalar.
Orada böyle.
Yaşayan doku içerisindeki tek katlı, iki katlı evler ve onların 6 metre altında mevcut durumda gördüğünüz Adramytteion Antik Kenti'nin Roma dönemi hamam yapısı. Bu alanda çalışmalarımızı 2021 yılına kadar devam ettirdik. Bu yapı kentin Roma dönemi ne dair karasalda açığa çıkardığımız ilk yapı durumunda. Daha önce Bizans dönemine ait yapı bütününde çalışmalarımız olmuştu. Daha alt tabakalarda, kısmen Ören'de, Adramytteion'da Bizans dokusunun da daha erken tabakaları tahrip ettiğini gözlemlemiştik. Ama bu anlamda iyi koruna gelen bir yapı bütününü belli oranda açığa çıkarmış vaziyetteyiz. Mevcut kota inene kadar yine Bizans'ın bu Roma hamamını farklı fonksiyonlarda kullandığına dair belgelerimiz oldu. Ama mevcut şu anki gözlemlediğiniz durum milattan sonra 2 ila 3. yüzyıla tarihlenen orijinal taban ve çevre mimarisi. Buradan limana doğru uzanan caddeye bakan geçişleri ki bunlardan bazıları daha geç dönemde Bizans döneminde yapı ya farklı bir fonksiyon verilerek kapatılmış durumdaydı. Onları belgeleyerek orijinal plana dair çalışmalara devam ettik. Hemen onun ardında geometrik motifli mozaik tabanı. Tabanın aynı yüzyıl içerisinde bir çökmeyle Yeniden restore edildiğini mermer plakalarla gözlemleyebiliyoruz ve diğer tarafta da yine o geometrik desenli taban devam etmekte. Yapıya girmeden önce çok kapasiteli bir kanal zaten şu anda belirgin vaziyette yapı boyunca uzanmakta ve iç avluda da itinalı bir drenaj tahliye sistemi, kanal sistemi kendini göstermekte. Ebatlara bakıldığı zaman yapının yönelimiyle birlikte yaşayan doku içerisine doğru uzanmakta. Geçtiğimiz yıla kadar burada sürdürdüğümüz çalışmalarla belli ipuçları ve belli içerikler, kontekstler, buluntular bunun hamam olabileceği görüşünü bize vermişken geçen yıl doğrudan hamamın altyapısına dair, hipokaustum sistemine dair, yani taban altı ısıtma sistemine dair bulgularımız ve bir mekanda belirmiş vaziyette ve bu ön bulgularımızla vardığımız sonucun doğru olduğunu bize net bir şekilde ortaya koydu. Her bir ikincisi, doğru el yani kriterlerle değerlendirilerek korunması başta olmak üzere. Gerekiyor.